25 yaşında bir doktorum ve BİM aktüel ürünlerini takip ediyorum. Millet alınmadan gücenmeden ben bu konuyu konuşmak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz bu tweet hakkında? BİM neden alt insanların marketi gibi görülüyor? Alt insanların marketi değil de BİM çok kalitesiz bir market. Aktüel ürünlerinden bahsetmiyorum. BİM kendi ürettiği ürünleri çok kötü. İnanılmaz kötü ve kalitesiz. Ya ben ekonomik özgürlüğümü kazandığımda böyle geçinebileceğim döneme geldiğimde ilk yaptığım şey BİM'den alışveriş yapmayı bırakmaktı. Gıda olarak. Yoksa hala temizlik ürünlerini, belirli başlı şeyleri BİM'den alıyorum. Çünkü en ucuz orada, paranın bir değeri var. Paranın bir karşılığını alacağın zaman gidersin, paranın karşılığını alabileceğin en iyi yerden alışveriş yaparsın. Yani dolar milyoneri olmadığım ve yıllık 100 bin lira alışveriş, mutfak alışverişi, ev alışverişini dert etmeyeceğim zaman hiç BİM'i takip etmem. Migros'u da takip etmem. Önüme gelen her yerden alırım. 300 liraymış, 500 liraymış sikimde değil ama bu arkadaş doktor olduğu için kendisini piramidin en üstünde zannediyor ve öyle hareket etmek istiyor. Ben öyle anladım. Oysa ki basit bir memur. Kağıt üstünde başarı olarak okumuş. Çok güzel bir meslek edinmiş. Statü olarak toplumun birçok meslek grubunun önünde. Lakin basit bir memur. Memursun yani, basit bir hayatın olacak. Ne sanıyorlar onu anlamadım. Basit bir memur mu? Evet, basit bir memur. Yani doktorluk basit bir memur. Diğerleri gibi. Diğerleri de basit bir memurluk. Basit bir memurluk basit bir hayat demek. Yani sen Range Rover'a binip Zorlu'ya gidip Rolex'i kapatıp saat randevusu almayacaksın. Hayatın böyle geçecek. Ve paranın bir değeri var. Paranı bence hayatın boyunca en iyi değerlendirebileceğin yerlerden alışveriş yapacaksın. Tabii ki de BİM aktüeli yıllık 1 milyon 2 milyon kaç para kazanıyorsan 3 milyon 5 milyon 10 milyon kazansan da yıllık takip edeceksin. Bunda ne var ya? Arkadaşlar okuyarak, üniversiteden mezun olarak ve devlette çalışarak nasıl hayatlar yaşayacağınızı düşünüyorsunuz ki? Hayatınız hep aynı olacak. Zaten bunu tercih ettiniz ve bunun garantisi olsun diye okuyup bir meslek dalında ilerlemiyor. Özelde network'te, özelde yıllarını vermekte bir yerlere yükselirsin ama bu çok riskli. Ya hayal ettiğin hayatı yaşarsın sonucunda ya da boş gezenin boş kalfası olursun diye tedirgin olursun. O yüzden de garanti olsun diye memur oluyorsun. Memur oluyorsan hayatında hep belirli bir standartta yaşayacağını kabullenmiş oluyorsun. Evet, kendine bir şey katmazsan ya hayır, kendini arkadaşlar okuyarak, size kim okuyarak hayallerini gerçekleştirebileceğini yani aktardıysa onun ben kafasına okuyarak belirli bir seviyeye gelirsin. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan Sen kendi yolunu açmalısın. Bu okumak sana ilk adımın yolunu açıyor. Ondan sonrası farklı. Okuyarak hiçbiriniz milyoner olmayacaksınız. Okuyarak kimse milyoner, yani Türk lirası milyoner de değil, dolar milyoneri artık. Yani bugün Türkiye'nin %70'i milyoner çünkü. Ve yani şeyin olacak, ailen sabırlı olacak. Yani çok dert. İnsanlar da o riske de giremez, anladın mı? 25 yaşına kadar bir şeyleri başaramamış, evde oturan insan olmak istemiyorsunuz. Korkuyorsunuz, anlıyorum ama aileniz birçoğunuzun buna sabırlı değil. Ama belirli hayatlar yaşamak istiyorsan çok uzun bir dönem sabır etmelisin. Oğlum adam fikrini kimse bana karşı gelmiyor ki ya. Doktor adam kendine daha ne katacak? Senin hiç tıp okuyan tanıdığın yok mu? Var. Yani ben doktorları yukarıda da gördüm, aşağıda da gördüm. Doktorlar hiçbir zaman dolar milyoneri değildi. Kendine şöyle bir şey katabilir. Alanında çok iyi bir network sağlar, çok iyi başarılar elde eder, bir şey icat eder. Çok başarılı bir ameliyat işte listesi olur. Adı sanı duyulur şehrinde. Ondan sonra gider bir Medipol'e. Devlet de tutar kendi hastanesine randevu açığı oluşturur. Millet de sike sike özele gitmek zorunda kalır. O doktor da parasını kazanır. İkinci planı da bu olur doktorların genelde. Çok para kazanmak istiyorlarsa. Ha, ya da devlette kaldığı süre boyunca bu ilaççılarla sümen altından bir dosya götürür. İlaççılara istediği ayrıcalığı sayar. İlaççılar da onları sağlar. O da gider kanser hastalarına bile ona göre davranır. Ona göre ilaç satar. SMA hastalarına ona göre ilaç yazar. Bunlar yapılmıyor mu? Bir de böyle bir şeyi var. Kendini gayet geliştirebilir ya alanında. Ya da şerefli onurlu bir doktor olur. Alanında çok başarılı olur. Gider kendi polikliniğini açar. Gider devlette çalışmaya devam edip başka şeyler yapar. Yurt dışına gider, onu yapar, bunu yapar. Daha çok geliştirir kendini. Doktor niye geliştirmesin? Doktor oldum bitti mi? Oğlum sizin deneyiniz biziz amına koyayım. Yani bu ülkede her yıl minimum 100-200 insan yanlış doktor müdahalesi yüzünden ölüyor. Bu kötü bir şey değil bu arada. Çünkü mesleği böyle öğreniyorlar. Doktor da kendini geliştirecek tabii. Yani memur ama arkadaşlar basit bir memur niye anlamıyor? Basit bir memur. İşini yapacaksın, devlet maaşını verecek. Basit memurluk budur. Basit memurdan kastım şu: hayatım boyunca kazanacağım paranın belli olması. Basit memurluktan kastım bu. Hayatım boyunca kazanacağım para, statüm belli olacak. Ülkemizde doktorluğun statüsü düştü. Doktorluğun değeri düştü. Ama değeri düşmeseydi de yaşayacağın hayat belliydi.
Yani doktorlar aylık 500 bin lira falan mı? Yani şu an bence doktorluğun ederi masa başı doktor oldun, çalışmaya başladın. Minimum 200 bin lira. Meslekte 5 yılını doldurdun. TUS'unu kazandın. Onu oldu, bunu oldu, işte uzman oldun, şu oldun. 300 bin lira, maksimumda 400 bin lira emekliliğe kadar bugünün enflasyonunda değerlendirirsek. Ama zaten o zaman da yaşayacağın hayat belli. Oğlum bugün aylık 1 milyon lira kazansan bile BİM'i takip etmek zorunda olduğun bir ülkede yaşıyorsun ya. Aylık 1 milyon kazanan adam aylık kazandığı 1 milyonu kenara atsa, bir sene boyunca para biriktirse İstanbul'dan ev alamıyor arkadaşlar. Abartma mı? Abartmıyorum oğlum. İstanbul'dan güzel 4+1 koca ailesiyle yaşayabileceği bir ev alamıyor. Güzel bir semtte. 4 milyona 3 milyona sikik sikik semtlerde kutu gibi evlerde yaşar. Kadıköy'de bilmem neyin siktir ettiği bir binada 60 yıllık bina 3+1 daire 60 milyon arkadaşlar. 30 milyon hadi. Siz nerede yaşıyorsunuz? Hangi hayatı yaşıyorsunuz? Ya diyorum ki bak, bir doktor aylık bir adam aylık 1 milyon Türk lirası kazansın. 100 bin lirasını yesin, 900 bin lirasını her ay kenara atsın. Bir sene içinde Kadıköy'de bir daire alamıyor. 2 sene içinde alabiliyor. ÖTV'lerden haberiniz var mı? Amarok kaç para olmuş, arabalar kaç para olmuş falan diye. Ha? Aylık 400 bin, bak aylık 400 bin lira kazansa bir doktor, 100 bin lirasını yese, 300 bin lirasını kenara atsa 3 milyonluk arabayı 10 ay sonra alabiliyor. 3 milyonluk arabayı 10 ay sonra alabiliyor. O zaman bence iyi oluyor aylık 400 bin lira kazanmak doktoru için bence. Değil mi? İyi oluyor. Ama işte aylık 400 bin lira kazanan adam sizce BİM'i takip etmemeli mi? Ya mesela ben şimdi bunu çok değerli şeylerde yapıyoruz. Mesela 30 milyonluk bir ev satın alacağım. Evin ederinin o kadar olduğundan emin olmak isteyip 30 milyonu o eve bağlamak istiyorum, değil mi? Diyorum ki 30 milyonsa bu evin değeri, ben bu evi çok beğendim, 30 milyon vermek istiyorum. Ama bu evin değeri 25 milyonsa ve ben 30 milyon verirsem çok üzülürüm. Değil mi? 5 milyon havadan gitti. Ya bunu niye 100 liralık bir ürüne 70 lira vermek varken 100 lira verdiğimizi hissetmeyelim ki? Ben hissediyorum. Yani aylık 400 bin lira kazansam da hissederim. 1 milyon kazansam da hissederim. 100 bin lira kazansam da hissederim. Niye hissetmeyeyim? Param boşuna gidiyor. Boşuna mı kazanıyoruz oğlum?
Zaman hesabı. Zaman hesabına gerek yok ki. Niye zaman hesabı yapayım ki? Metroya gittiğimde arkadaşlar ben 20 bin liralık alışveriş yapıyorum. Ben metroya 3 aylık bir alışveriş yapmaya giderim. 3 aylıklar her seferinde bitmediği için de 20 bin liraya yakın sigara dahil bu arada. Yani sadece mutfak ve ev giderleri, sebze meyve. Sebze meyve çok uzun değil. 20 bin lira veriyorum ben. 1,5, 2 ay, 3 ay falan süre zarfında gittiğimde. Düşündüğümde her üründe işte 10 lira, 20 lira, 10 lira, 20 lira, 10 lira, 20 lira, 10 lira, 20 lira, 10 lira, 20 lira. Abi ben 2000-3000 lira daha ucuza alışveriş yapabilirim, anladın mı? Niye sikileyim? O yüzden de metrodan her şeyimi almıyorum. Ne ucuzsa oradan alıyorum. Mesela BİM'de 10 tane mal belirlemişim kafamda hep daha ucuz diye. BİM'e gittim o 10 malı alıyorum. Temizlik malzemesini bir yer belirlemişim. Oraya gittiğimde alıyorum. Getir'de indirim linki düştüğünde bakıyorum diğer market fiyatlarına. Ha diyorum, sepet oluşturuyorum, alıyorum. Niye paraya ederinden fazla mallar için kazanayım ve vereyim ya? Ederinden fazla. Zaten bugün de sorun değil mi? Ben çok kompleksli bir abla gördüm burada. Bu abla çok kompleksli bir abla. Zannetmiş ki doktor olduğunda Range Rover'a binecek. Hiçbir doktor bu ülkede hiçbir zaman veya dünyada hiçbir zaman ultra lüks yaşamıyor. Kendisi meslek grubunda bir şeyleri başarmadığı sürece. Bizim ülkemizde durum daha vahim. Bizim ülkemizde durum çok daha vahim. Lakin sen mesleğinde çok başarılı ve tanınmış bir doktor olmadığın sürece bu hayatı yaşayacaksın. Özellikle bizim ülkemizde maalesef. Ya evet lan, BİM kataloğu incelemek çok güzel ya. Çok güzel bir durum bir de ya. Ben ama BİM'den kolay kolay gıda almam. Yani BİM'in ürettiği gıdaları almam. BİM'in ürettiği gıdalarda yani gerçekten sıkıntı var arkadaşlar. Sizde varsa durumunuz, BİM'den gıda alışverişi yapmayın. Bir arkalarını okuyun. Gerçekten çocuklarımız domates reklamındaki mikrop gibi doğacak ya.